Evet, merhaba, iyi akşamlar. Bugün Hazreti Mevlana ile Tebrizli Şems'in kendini oku, kendini bil ile ilgili küçük bir e, anekdotunu sizinle paylaşmaya niyet ediyorum. Hazreti Mevlana'nın kütüphanesindeki babasının da bütün kitaplarını alıp Tebrizli Şems e, bütün hepsini havuza atar. Bunu gören Hazreti Mevlana babasının kitaplarını e, ve en sevdiği kitapları hepsinin suda ıslandığını görünce gözlerinden yaşlar boşalır ve Tebrizli Şems onun ağladığını görünce havuzun içine girer ve kitapları tekrar tek tek hepsini alır ve hepsi tozlu bir şekilde Hazreti Mevlana'ya uzatır ve der ki artık bunları okumaya bırakacaksın, kendini okumaya başla der. Hani deriz ya, kendini bilen Rabbini bilir, Rabbini bilen tüm kainatın, tüm varlığın, varoluşun sebebini bilir diye. Bununla ilgili bir gün İbnül Arabi'nin kendini bilmek, bulmak yolunda ünlü alimlerin, ünlü dergahların dan hocalar, dergahların hocalarından ders almak, kendini bulmak yolunda bir gün e, bir kervan ile anlaşır. Ve e, bu kervan ile beraber yola çıkar. Kervan sahibi der ki en değerli eşyalarınızı yanınıza alın der. Ve yolda eşkıyalar karşılarına çıkar. E, bütün herkesin malını, mülkünü alır. Ve sıra İbnül Arabi'ye gelince der ki senin en değerli eşyan nedir? O da der ki benim en değerli eşyam kitaplardır. Der ki en değerli kitaplarını yakın der e, yanındaki adamlara. İbnül Arabi lütfen kitaplarımı yakmayın der. E, Eşkıya burada der ki bu kitaplar devenin üstünde değil senin kafanın içinde olacaktı der. Ve o zaman aslında Hızır'ı hep biz e, farklı suretlerde hayatımıza gireceğini düşünürüz ya. İşte asıl kurtarıcının o eşkıya olduğunu anlar ve hatasının farkına varır. Aslında kendini bilme, bulma o kadar basit bir şey değil. Kendine yolculukla başlar. Bugün de kendi içimizdeki şifacıyı bulma, dönüştürme yolculuğunda hepimiz kendi içimizdeki bu gücü keşfetmeye niyet edelim. Bugünlük de bu kadar. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.